Selam. <laughs> Bugün sizinle beraber bir vlog çekiyorum. Buradan ben geri. <laughs> Şöyle mi? Tuvalet gözüktüğü için özürlerimi <laughs> yollayayım en baştan. Bugün bakma ya. What? Bir dakika, kapıyı kapatayım. Kapıyı kapatmadan önce bakım malzemelerimi hemen kapıp geliyorum. Arkadaşlar malzemelerimi aldım. Şimdi kapıyı kapatabilirim. Burada bir göz bandı var ama ben bunu saç bandı olarak kullanacağım şöyle. Bu arada kıyafetimle göbeği açık olduğu için özür dilerim eğer bir sıkıntı oluyor ise. Bu tişört aslında büyük tişört ve göbeği açık bir tişört. Böyle kolumu kaldırınca da normal olarak açılıyor. Her neyse. Bu çantanın içine ne koyup getirdim bakın malzemelerimi. Şimdi açıyorum çantamı. Burada bir sürü malzeme var. Ben bugün sabah bakım yapmıştım. Onun aynısını yapacağım. Sabah çekmeye vaktim yoktu çünkü vakitim yoktu. <laughs> Bir dakikaya geliyorum. Geldim. <laughs> Şimdi devam edebiliriz. Başlamamıştık ki devam edelim. Şimdi bir malzeme almaya çalışacağım. Ablamın malzemesini çalacağız şimdi. Şşş, sakın söylemeyin. Yani çalmaya çalışacağım en azından. Yapabilirim. Yapamam. Yapamazmışım. Elim açıyor. Parmağım çatladı. Ne kadar güzel. Diş macunu almışım. Ben bugün onu almaya gidiyorum şimdi. Bu ne? Açık kalmasın da. Bir dakika. Şimdi şöyle yapayım. Bununla kapatayım, onunla açayım. Çok güzel. İnanmıyorum. Colgate'in yine Colgate aldım. Ben Colgate iyi yani. Bu 6 artı yaş ama bu 2 ve 5 yaş için. Ama yine de daha güzel. O yüzden ben bunu kullanıyorum.
Böyle. Çok güzel değil mi? Bunu bir ara çöpe atarım ben. Şunda ama bunu bile birazcık zorda kaldığımızda kullanırız ama yine de çöpe atacağımızı düşünüyorum. Şimdi en son dişimi fırçalayacağım. Yeni yemek yedik. Makarna yedim. İlk yüz bakımı ile başlayalım. Ve ben bunu yeni aldım. Dün aldım. Dün almadım. Evveli gün aldım. Nivea'nın yatıştırıcı yüz yıkama köpüğü saf su badem yağlıymış ve temizlerken cildi kurutmazmış, kuru ciltler içinmiş. Ben bunu aldım. Mavisi de vardı. Ben bunu aldım. Bir dahakine mavisini alacağım. Bu arada ben bunu gratisten aldım. Kazık yediğimi fark ettim. Çünkü Trendyol'da 10 lira. Hem de yanında bir de fırça var. Bir dahakinde onlardan alacağım. Şimdi bununla yüzüme köpük dağıtacağız. Ay, burada <coughs> sesi ağzıma geldi. Islanmamış. Tamamdır. Geldim. Ay yüzüm kıpkırmızı. Şimdi sırada ne var bakalım. Bakalım. Alkol. Şimdi ben bu kremi süreceğim çünkü yıkadıktan sonra cildi kurutmaz diyor ama bence kurutuyor.
Her neyse. Bu yüzden Arkanem'in canlandırıcı bakım kremini kullanacağım. Vitamini falan filan. Canlandırıcı vitamini bakım kremi yoğurt ve böğürtlen içerilmiş ve %100 doğal mezle meyve üzerine yapılmış öyle bir krem. Şimdi ben bu kadar kremin yeterli olduğunu düşünüyorum. Bence gayet yeterli. Sürelim o zaman. Topçuk. Ne zamandır video gelmiyor diyordunuz. Şimdi video çektim ama bunu ne zaman yayınlarım bilmiyorum. Şu anda Haziran ayındayız. Ve bugün 4. sınıfsanız mezuniyet töreniniz vardı. Nasıl geçti? Mezuniyet töreniniz eğlenceli miydi? Asla dediğinizi duyuyorum çünkü. Korona! Falan filan. Ay çok olmadı mı bu? Ah, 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 çok kötü. Çok geldi, ben bunu bir sileceğim havluda. Geliyorum hemen sonra. Şimdi bakalım ne var sırada. Bu varmış. Şimdi sıradaki böyle Dalin. Dalin orman esintisi, bebek kolonyası, vanilya, iris çiçeğin portakal koku diyor. Ciddi misin kardeşim? Bu Dalin'in böyle bebek kolonyası parfüm. Yeter o kadar.
Evet. Gördünüz. Emotion'un ışıldayan parlak kolay tarama spreyiymiş. Argan yağı içeriğimiz saçın doğal parlaklığını artırarak ipeksi yumuşaklık verilmiş. Boya ve SLS <laughs> içermezmiş. Emotion işte. Burada Emotion bu nasıl bir marka? Ama bayağı iyi. 200 milimmiş. Ve saç açma spreyi olsaydı da aşırı güzel kokuyor. Saç parfümünün niyetine kullanıyorum ama bir tane daha saç parfümü getirmiş olabilirim belki de. İşte bu olmadı mı? Morphotion Collagen 2 fazla saç kondibla okuyamıyorum. Neyse. Kuru ve kırılgan saçlar için yazıyor. İngilizcesi de yazıyor böyle bir şey. Mavi. Bunun renklileri var. Ablamda moru var hatta doğum günü hediyesi geldi. İnşallah bugün sıkacağım arkadaşlar. Elimde krem var ya. Benden kötüsü yok şu anda. Bozuldu. Ulan. Böyle mavi ve saç parfümü yine aşırı leziz kokuyor. Leziz kokuyor. Şimdi sıradaki geliyor. Aa, her neyse. Böyle bir tane diş fırçam var benim. Şöyle. Biz bunu BİM'den aldık. Bunu da bugün ben nereden aldım? A101'den aldım. <gasps> Mavi. İnanmıyorum. Aşırı güzel. Şirin mavisi. Aşırı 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 hoş bir renk cidden. Çok hoş. Şimdi fırçalama vakti. Bu arada bir dakika boyunca fırçalamanız gerekiyor. Bunu da söylemek istiyorum.
Ben bayağı bir 6 kere tükürdüm ama ayıp olur şu anda sizin önünüzde. Ama iki tanesini göstermek istedim. Mideniz bulanmasın diye. Şu anda kendime bir köşe hazırladım. Göstereceğim videonun sonunda köşemi bu arada. İntihar eden köşe. Köşesi intihar etti. Herkes çok şaşkınlığa uğradı. Köşem hazır. Şimdi son iki ürünümüz kaldı. Sonra videom bitecek. Bu ürünlerde bu ikisi, birisi Lips Marker Coca-Cola, birisi Lip Balm. İlk ben bunu sürmek istiyorum. Bir dakika. Kolonun artık bir saçları var. Biraz daha yaklaştırayım bak şimdi. <gasps> Yokum Allah'ım ya Rabbim. Nasıl bir olay? Hala yokum.
Her neyse. Şimdi ilk bunu süreceğim. Bunları dudaklarım çatlamasın diye sürüyorum. Bakın. Bu arada tadı kola gibi. Çok güzel. Kola değil de kolalı jelibon gibi. Şimdi arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Bu yüzden hemen yaptığım köşeyi göstereyim. Evet, köşem burası arkadaşlar. Aynadan elimi görüyorsunuz. Burada bir diş macunu, burada <clears throat> kolay tarama spreyi, burada Nivea yüz yıkama köpüğü, burada bir diş fırçası, burada da bir lip balm var. Bu şekilde yani. Şimdilik görüşürüz o zaman. Videomuzu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Videomu <laughs> paylaşırsanız çok sevinirim. Bye bye.